Evet arkadaşlar, MSI'nin laptopunu aldık. Özellikleri burada. Ve kutu açılışını yapıyoruz şimdi. Yapay zeka destekli MSI'nin bilgisayarı. Koruma kutusu. Esas kutumuz burada. Şöyle bu tarafına bakalım. Bu taraf da aynı şekilde. Şimdi açılışa geçelim. Evet. Kutumuz bu şekilde. Bilgisayarımızı alalım. Şöyle kenara bakalım. Kutu içeriğine bakalım. Şarj kablomuz Avrupa uygun. Şarj cihazımız gayet kompakt ve güzel bir şey. Burada ne var? Burada da kullanma kılavuzu var. Şimdi bilgisayarımıza geçelim. Güzel bir bezle korumuşlar. Oo, rengi de çok güzelmiş ha. Mavi bir renk. İlk açılışımızı yapalım. Evet. Çok da güzel bir şey vermiş. Yapay zeka destekli. Şurada özellikler hepsi yazıyor. Intel Ultra i9 işlemcisi var. Nvidia'nın 4070 ekran kartı var. Ve Bismillah diyoruz ve açılışa başlıyoruz.